Ekonomik sarsıntı olduğunda eşler nasıl kenetlenir ve ilişkiyi güçlendirir? Şimdi adımlarla anlatıyorum. Hazırsanız başlayalım. Krizde suçu kişiye değil, duruma yöneltin. Biz dili kalpleri yumuşatır, çözüm kapısını aralar, umudu büyütür. Gelir düşüşünde yazılı bir mini plan yapın. Özgeçmişi güncelleyin, referantları arayın. Günlük iki adımla kontrol duygusu artar. Harcamaları yan yana görün, tabloyu sadeleştirin, gereksizi işaretleyin, ortak karar alın, yargıdan kaçının, belirsizlik küçülür. Senin, benim yerine bizim tablomuz deyin. Belirli bir rakam üzeri harcamalarda önceden haber kuralı belirleyin, güven görünür olur. Minimal modu doksan gün deneyin. Temel, önemli, esnek ayırın. Her kısıntıyı hedefe bağlayın. Küçük zaferleri kutlayın. Yumuşak başlangıç. Ben dili, duygu, istek. Örneğin, kaygılıyım, market bütçesini birlikte planlayalım mı? Onarım sinyali verin. İşini kaybeden eşe etiket değil değer hatırlatın. Sorun sen değilsin, dönem. Başarı günlüğü tutun, sabah akşam moral verin. Geliri biri üstlenirken diğeri ev, çocuk, rutinleri artırabilir. Görev matrisi kırgınlığı azaltır, görünmez emeği görünür kılar. Aylık ekstra açılımı yapın, borç, abonelik, gecikmeleri birlikte görün. Sürpriz hediyede kalsın, parada sürpriz yok, önce konuşun. Geçici kısıntıyı anlamla bağlayın, borcu kapatma ya da acil fon gibi hedef yazın. Sebebi bilinen feragat daha kolay sürer. Umut eylemle çoğalır. Kendi mikro hikayenizi yazın. Bir hedef, bir adım, küçük bir kutlama. Her küçük kazanım güveni büyütür. Tıkandığınızda finansal terapiye başvurun. Kısa, hedef odaklı seanslar dili yumuşatır, çözümü hızlandırır, umudu güçlendirir. Ekonomik sarsıntıda eşler nasıl kenetlenir, ilişki nasıl güçlenir? Sıra sizde. Bu hafta hangi adımı başlatıyorsunuz? Yoruma yazın. Aşka Meftun, hemen şimdi abone ol. Aşk yolculuğuna birlikte çıkalım, kalbin sırlarını birlikte keşfedelim. Aşka Meftun YouTube kanalımızda aşk ve sevgiye dair kimsenin anlatmadığı gerçekleri konuşuyoruz. Kalbin derinliklerine ışık tutuyoruz. Doğru kişi ve ruh eşi felsefesini bilimsel ve psikolojik bakışla yeniden ele alıyoruz. Bizi takipte kalın.